Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Milli teknolojiler gelişiyor. Türkiye tarihi bir an daha yaşadı. Savunma sanayi yine bir seviye atladı. Savunma Sanayi Başkanlığı himayelerinde başlatılan ve Roketsan sorumluluğunda yürütülen proje kapsamında Milli Dikey Atım Lançer Sistemi MİDLAS, ilk milli fırkateynimiz TCG İstanbul'dan Hisar füzesini başarıyla fırlattı. Yani Türkiye Milli Hava Savunma Şemsiyesi ile koruma kalkanına sahip oldu. Bunlar henüz başlangıç. Artık hem deniz altında hem de deniz üstünde kendi güvenliğimizi kendi silahlarımızla sağlama noktasına vardık. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dışa bağımlılığını azaltmayı ve kritik ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığı Midlas'ta da bir vermediler yaptık hikayesi var. Milli Dikey Atım Sistemi MİDLAS yeni bir dönemin habercisi ve çok farklı alanlarda kritik kazanımlar da sağlıyor. Dikey atım sistemi oldukça kısıtlı bir alanda çok fazla yetenek sunan bir sistem. Türkiye bunun Amerikan yapımı olanı kullanıyordu. Fakat şimdi bu alanda sahaya kendi oyuncusunu koydu. Dikey atım sürecinde Türkiye'nin dışa bağımlı olduğu dönemde Amerika çeşitli zorluklar çıkarmış ve Türkiye teslimini sürekli ertelemişti. Bu durumda Roketsan ekibi yine zor bir görevi üstlendi ve yerli milli dikey atım sistemi Midlas'ı dışarıdan alıyorken Roketsan 36 ay gibi kısa bir sürede tasarlayıp kullanıma hazır hale getirdi. Türkiye bu başarıları ile engelleme girişimlerini de bir bir aştı. Roketsan tarafından üretilen ve deniz platformları dikey atım lançer sistemi dışa bağımlılığa son verecek. MİDLAS savaş gemilerinden ateşlenerek hava savunma sisteminin temelini oluşturuyor. Dünyada sayılı ülkeler bu sistemi üretiyor. Midlas'la milli imkanlarla üretilen ve zamanla atım sistemine entegre edilecek füzelerin gizli kalması gereken bilgiler de ülke içinde kalmış olacak. Milli atım sistemi ile halihazırda geliştirilmekte olan hava savunma, Hisar, Siper, gemi savar, atmaca ve seyir füzelerinden ateşlenebilecek. MİDLAS aynı anda ateşe hazır 16 adet Sapan füzesiyle görev yapabilecek. Sapan'ın hedefleri arasında savaş uçakları, İHA'lar, helikopterler ve seyir füzeleri var. Atmaca'da su üstü harbinde harekat ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla geliştirilmiş bir gemi savar füzesi, hücum bot, fırkateyn ve korvetlerde kullanılabiliyor. Savunma Sanayi Kurumu Başkanı Haluk Görgün de Midlas'ın TCG İstanbul üzerinden başarılı atışı sonrası X üzerinden bir paylaşım yaptı. Yapamazlar diyenlere rağmen yapıyoruz. Savaş gemilerimizden dikey atım yeteneği ve bu sayede donanmamızın kazandığı milli hava savunma şemsiyesi ülkemize hayırlı olsun. Roketsan'ın geliştirdiği milli dikey atım lançer sistemi MİDLAS ilk milli fırkateynimiz TCG İstanbul'dan Hisar füzesini başarıyla attı. Böylece Mavi Vatan semalarında çok kritik bir teknolojiyi daha deniz kuvvetlerimize kazandırdık. MİDLAS dikey atım lançer sisteminde emeği geçen Roketsan ekibini gönülden tebrik ediyoruz sözleriyle bu başarıyı kutladı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.